Bakar mısınız?
Ben mi?
Evet.
Bir saniye. Buyurun.
Biz tanışmadık. Ben Cansu. Cihan Bey'in kızıyım.
Hı, hoş geldiniz Cansu Hanım. Ben Orhan. Fatih Bey'in asistanıyım.
Ya. Fatih Bey'in kısa sürede işe hakim olmasının sebebi anlaşılıyor şu an.
Anlayamadım.
Diyorum ki, yönetici asistanı olduğunuza göre işinizde bayağı iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ha, kusura bakmayın. Eşim geldi. İyi çalışmalar. Aşkım.
Bu ne ya? Bu şirkette bekar erkek yok mu?
Var var ya, ben varım ben. Hoş geldin.
Kim bu?
Kim kim? Ya şey... Cihan Bey'in kızıymış.
Cihan Bey'in kızı.
Hı.
Peki senden ne istiyormuş?
Aşkım ne isteyecek benden? Aynı şirkette çalışıyoruz. Ben öyle tanışmak için falan.
Ben biliyorum o tanışmaları.
Hayatım. Yine geldiler ha. Eyvah. Yok. Yüzüğüm tabii ki parmağımda.
Tamam aşkım, ben zaten sana çok güveniyorum. Ama çevremizdekilere hiç güvenmiyorum.
Aşkım yapma gözünü seveyim. Aklından da şu fikirleri artık at. Hı?
Tamam ya, neyse. Abimler burada değil mi?
Buradalar, buradalar.
Ha iyi, beraber gidelim.
Gidiyoruz, gel geçelim hatta. Tamam hayatım gel.